Şu anda bizim doğalgaz noktasında herhangi bir sıkıntımız yok.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Avrupa'daki doğalgaz kriziyle ilgili konuştu. Bosna Hersek, Sırbistan ve Hırvatistan ziyareti öncesinde Esenboğa Havalimanı'nda düzenlediği basın toplantısında televizyonumuz Genel Müdürü Bahtiyar Ersoy'un sorusu üzerine konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa'nın bu kışı ciddi sıkıntılarla geçireceğini belirterek, "Bizim şu anda doğalgaz noktasında herhangi bir sıkıntımız yok" dedi.
Türk Haber Televizyonu Bahtiyar Ersoy. Efendim, Avrupa'da bir doğalgaz krizi var ve bu kışı zor geçirecek gibi gözüküyor. Türkiye'nin doğalgaz tedariğiyle ilgili herhangi bir sıkıntısı var mı? Teşekkür ederim.
Şu anda bizim doğalgaz noktasında herhangi bir sıkıntımız yok. Tabii Avrupa aslında ektiğini biçiyor. Tabii Sayın Putin'e karşı Avrupa'nın tutumu, yaptırım uygulamaları ister istemez tabii Putin'i de onlara karşı ve siz böyle yapıyorsanız ben de böyle yaparım noktasına getirmiştir. Ve Putin de kendisi elindeki bütün imkanlarını ve silahlarını kullanmaktadır. Bunların da en önemlisi doğalgazdır. Ve maalesef istemeyiz ama böyle bir durum şu anda Avrupa'da gelişiyor ve Avrupa bu kışı hakikaten ciddi sıkıntılarla geçirecektir diye düşünüyorum. Bizim böyle bir sıkıntımız yok.